Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Sucuklu Yumurta. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's oynayacağız. İkinci oyunu bu. Birinci oyun çok basit. Egethebest kanalını biliyorsanız o korktuğu için birinci oyunu oynamış. Ağlasın o. İkinci oyunu oynamıyor çünkü ikinci oyun daha korkunç. Evet, şimdi oyunumuza başlayacağız ama ondan önce like atarsanız sevinirim. Ne diyeyim. Hadi başlayalım o zaman. Oyunda arkadaşlar bir tane şu ayımız var. Civcivimiz var. Bir de tavşanımız var. Neyse işte bunlardan kaçacağız. Bizi öldürmeye çalışıyorlar şerefsizler. Bunlardan kaçacağız. Bizi öldüremeyecekler. Acılara yürüyor, korkmuyorum arkadaşlar. Neden korkayım? Yani burada arkadaşlar kuklamız var kutunun içinde. Burada mavinin içinde. Pop diye geçiyor. Bu şeyi sarma, yeşil şeyi sarmazsak içimizden geçiyor diyeyim. Hiçbir şey işe yaramıyor başka. Burada balon çocuk var. Burada şu Daşvan. Bu ayı. Ayı gibi ayı, hayvan oğlu hayvan. Bu da civciv. Burada da onların evrim geçirmiş hali var. Bir de burada tilki var arkadaşlar. Tilki de şu ortadan yardırıyor. Işık tutarsak da kaçıyor hemen. Başka diyecek bir şey yok zaten. Kolay oyun. Korkacağımız bir şey yok. Ya hiç kimse gelmiyor. Korkuyorlar benden çünkü. Ne diyebilirim yani. Ha, bir de burada köpeğimiz var arkadaşlar. Köpek gel kuç kuç. Gelmiyor. Yani gelmiyorlar. Korkuyorlar arkadaşlar. Ben biri hareket ettiğince size açacağım yayın arkadaşlar. Arkadaşlar son bir saatimiz kaldı. Yani 2 saatimiz kaldı aslında. Şöyle saat şurada yazıyor arkadaşlar. Saat 6 olunca, evet şu an 5 oldu gördünüz. Saat 6 olunca arkadaşlar gece bitiyor. İkinci gecede de şey oluyor işte. Daha zorlaşıyor falan filan. Yani bu tavşanımız geldi buraya. Geldi şu an bize bakıyor, kameraya bakıyor. Yani hiçbir şey yapmamıza gerek yok yani. Ben şöyle beklesem yeridir arkadaşlar. İlk gece çünkü hiç zor değil. Zaten bana gelmiyor, korkuyorlar arkadaşlar, size öyle söyleyeyim. Ha bak kameraya bakıyor. Öyle işte ikinci gece ama ediyorlar ha. Evet geldik şu an. Yaşasın geçtik. Ama ikinci gece çok pis abim be. Geçemeyeceğiz kesin.
Evet, geldi. Evet, şu an ikinci gecedeyiz arkadaşlar. Bir de saf mıyız neyiz? İki gecedir burada kalıyoruz işte. Biz de kendimize göre bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Para kazanıyoruz arkadaşlar. Haftalık 100 dolar alıyoruz buradan. Çok hayırlı bir yer olduğu söylenebilir bence. Kesinlikle arkadaşlar. Şurada oyuncaklarımız var. Ruhunu hemen oyuncaklar var böyle. Kısaca şöyle bir özet geçeyim arkadaşlar. Eğer bunun içinde ölürseniz ruhunuz buna hapsoluyor arkadaşlar. İçinde eğer öldürürseniz ya da bir şekilde ölürseniz, ölmeyi becerirseniz arkadaşlar, nana yani, size öyle söyleyeyim, bir daha ölemiyorsunuz. Ölürseniz bir daha ölemiyorsunuz bunların içinde. Yani burada balon çocuğumuz var. Bunun boyu kısa tabi, gözükmüyor. Kısa. 1 metre. Burada tavşanımız var. Yani kısaca böyle işte. Evet. Egethebest kanalı bu arada çok kötü bir kanaldır, size söyleyeyim ama onunla düet yapacağım arkadaşlar. Eğer beğenirseniz, böyle yorumlar güzel bir şeyler gelirse artık bakacağız. Yani kısacası. Bu kameraya bakıyor yine. Balon çocuk. Evet. Tamam. Ama ışınlanıyor bu arada arkadaşlar. Ama şimdi tilkimiz geldi, buna ışık tutunca gözleri yanıyor. Böyle kaçıyor bizden. Korkuyor çünkü benden aynı zamanda. Bakın. Bakıyor bana nasıl hayretle bakıyor. Abisini izliyor çünkü. Bakıyor. Tuttuk ben nasıl topuk. Nasıl hemen topuk. Topukladı hemen. Ne yaptı zaten? Başka ne yapacak? Kaçar tabii, abisinden kaçar, korkuyor benden. Korkuyor. Allah, bu geldi, Allah. Allahu Ekber. Ya abi, ışık tutamıyoruz. Işık tutamıyoruz. Lan. Aha. Lan oğlum. Tamam hocam. Hocam, hadi hocam, artık git ama. Git. Pislik. Lan. Öleceğim şimdi. Lan öleceğim. Lan ışık tutamıyorum. Öldüm ki abi. Neyse abi, ben korkmam. Ben bundan korkacağım abi. Tipe bak ya. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar, ellerim titriyor. Şu anda arkadaşlar jumpscare yedim. Hastanede oynuyorum şu anda arkadaşlar. 6. geceye geçelim direkt. 6. gece daha zor ama dahası gelsin. Her zamanki gibi. Evet, bakalım.
Nasıl öleceğimizi göreceğiz arkadaşlar. Bu geliyor şerefsiz yine. Yine yeniden. Yani tilkimiz geldi, klasik. Tamamdır. Gitti şerefsiz gitti. Herkes dağılıyor arkadaşlar, bakın. Tilkimiz burada. Böyle ayakta duruyor, bir şeyler yapıyor şu an. Ayımız burada, atımız burada. Bu şey çıka bu şey bir kere bir şey işte evini götürmüş arkadaşlar, siz diyebilirsiniz. Evet, akrabamdır. Bunu ben beslediğim için şu an bana şey yapıyor, ihanet ediyor arkadaşlar. Burada şeyimiz var. Ay, lütfen sal beni. Beni sal. Sal beni. Lütfen, Allah için. Allah'ını seviyorsan. Ya yeter ya. Yeter artık. Ben ölüyorum arkadaşlar. Şu an tüylerim diken diken oldu arkadaşlar. Şu an çok kötüyüm yani. Şuradan gece ayarlayabiliriz arkadaşlar. Şunların hepsini sıfırlıyoruz arkadaşlar. Evet, o zaman başlayalım. Her şey sıfırlandı arkadaşlar. Hiç kimse gelmeyecek artık. Böyle gece gece keyif yapacağız arkadaşlar. Böyle ortaya falan izleyeceğiz. Ah rahatız. Ah. Şuraya. Şöyle bir rahat. Ha, gelin hadi, korkuyorsunuz. Aa, yok öyle. Gelemiyorsunuz tabi. Tabi benden korkarsınız. Professional gameplay arkadaşlar. Söylemiştim. Professional gameplay. Çok basit. Korkuyorlar benden şu anda. Evet, ortadan o şerefsiz tilkimiz geliyor. Ay hoş diyoruz. Kaçıyor hemen bakın. Bakın şimdi. Geliyor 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 şerefsiz. Ay hoş dedim. Bakın kaçtı. Arkadaşlar bu arada şey biliyor musunuz? Bir tane ortada oturan bir tane şey ayı çıkıyor arkadaşlar bizim burada. Sarı bir tane ayı. Ondan kurtulamıyormuşsunuz arkadaşlar. Sözü geçmezmiş. Bakın şurada bir şey çıkıyormuş. Şöyle. Oturuyormuş, bize bakıyormuş şerefsiz. Öyleymiş işte arkadaşlar. Korkmuyorum artık açıkçası ondan. Gelsin dahası gelsin. Babası gelsin, annesi gelsin. Böyle sülalesi gelsin. Korkma. Evet, geldi şu anda.
Tilkimiz. Bakıyor bize. Saf saf esnaf esnaf bakıyor bize. Allahu Ekber, bu niye kutusundan çıktı bu arada? Ne? Lan oğlum. Bu niye burada? Yani sen de mi bize bakıyorsun? Hasta mı oldun birader? Ya sarıyorum işte, neye kızıyorsun? Şerefsiz ya. Ha, tutuyorum şunu, ışığımızı. Doğal ışık, güneşimizi tutuyoruz. Şerefsiz ay hoş. Bakın gidiyor şimdi. Gitmedi, neden gitmedi? Sana. Ha, gitti, evet, korktu. Benden korkuyor arkadaşlar. Bu tür şeylerden korkmayacaksınız. Çünkü bunların hepsi net NPC arkadaşlar. Geliyor size bakıyor, şerefsiz şerefsiz bakıyor gidiyor arkadaşlar. Öyle işte. Sarı ayı da hala gelmedi ha. Sarı ayı, korkmuyorum senden. Gel abicim. Dahası gelsin. Gel daha gel sen gel. Ha, geleceksin, adı üstüne geleceksin daha sen. Korkuyorsun ki benden. Ha, gel ay hoş geldin. Hadi koş. Koş. Koş gel. Koş. Hadi. Kardeşim gider misin? Gider misin kardeşim? Ha, hayır gider misin yani? Ayıp ediyorsun ama şu anda. Git. Hadi abicim git. İşine. Bak işine hadi. Hadi. Hoppala, korkuyorsun tabii, hemen kaçarsın böyle. Bir saat kaldı şu anda. Saat 5. 6'da bitiyor zaten gecemiz. Çok es, çerez, mayonez, ketçap, bardağı, Doritos, Ruffles, leş bir gece oldu arkadaşlar. Evet, bitti. Ya 7. gece bitti. Bir haftadır buradayız biz. Evet, bitti. 100 liralık bir şey verdiler. Bitti arkadaşlar. Beğenirseniz eğer Egethebest ve Emirthebest kanallarıyla arkadaşlar düet yapacağım. Öyle bir şeyler yapacağız işte. Ayrıca yorumlara yazın arkadaşlar. Bunu Roblox haline oynayabilirim isterseniz. Öyle. Görüşmek üzere. Sucuklu Yumurtaya abone olun arkadaşlar. Tek isteğim bu sizden. Öpüyorum sizi. Bay bay.